Günaydın herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle bir günde neler yiyorum bunu paylaşacağım. Bilenleriniz vardır aranızda. Ben bitkisel besleniyorum. O yüzden bugün de öğünlerimde vegan öğünler olacak. Yani vegan olacak. Normalde benim böyle tabak hazırlama alışkanlığım yoktur. Genelde hani ailemle birlikte sofraya oturduğum için ortaya dizeriz her şeyi. O an ne istiyorsak işte yedikçe alırız vesaire. Ama bugün yediklerimi tam anlamıyla görebilmeniz için kendime tabak hazırlayarak göstermeye çalışacağım. Şimdi kahvaltıyı hazırlıyorum. Ondan önce de su içtim. Aslında ben çok su tüketen bir insanım. Yani beni bu şişeyle tüm gün beraber <laughs> görebilirsiniz. Bundan yaklaşık iki üç tane bitiriyorum bir günde. Bu yedi yüz elli mililitre olması gerekiyor. Suyu aslında ben çok küçüklükten beri çok tüketirim ve çok iyi içmeyi de severim yani. O yüzden bu alışkanlığımın olmasını da çok seviyorum. Çayın yanında bile su içen bir insanım yani, öyle söyleyebilirim. Her neyse, şimdi kahvaltıya geçelim. Zaten günün devamında da hep beraber olacağız.
Şimdi hazırladığım kahvaltımı şöyle yaptım. E, bu karışık sebzelerle, işte olan sebzelerle böyle, e, az yağda kızartıyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz. Se-, ye-, seviyorum böyle yemeği. Baharatlarla falan güzel oluyor. Baharatların olduğu kısmı çekmedim galiba. Kekik, pul biber ve biraz karabiber koyuyoruz. Böyle güzel oluyor. Bunu yemeyi çok seviyorum. Bir de böyle domates sosunu çok yapıyoruz. Evde yaptığımız domates salçasıyla olduğu için çok güzel oluyor. Normal market salçasıyla ne kadar güzel olur bilemiyorum. Reçel de aldım yanıma. Böyle ekmeğe sürüp yemeyi seviyorum. Domates salçasını da öyle. Ee, bir de fıstık ezmesi yiyorum aslında. Ama bitmiş o. O yüzden onu koyamadım sofraya. Böyle genel olarak kahvaltımı bu şekilde yapıyorum. Bazen hiç böyle teferruat olmadan sadece domates, zeytin falan öyle yiyorum. Bir de zeytin normalde sevmem. Yani bunu söylemiştim <laughs> galiba. Zeytin sevmem. Ama bu dönemde hani böyle mümkün olduğunca sebzeleri çok ayırmamaya çalışıyorum. Yani en azından hepsinden bir yiyeyim gibi düşünüyorum. Böyle şimdi kahvaltımı yapacağım. <laughs> Ağlayacağım. Şu süt köpürtücüsü iki gündür bende, daha yeni aldım. Ve hala ayarlayamadım ne kadar süt koyup köpürtmem gerektiğini ve ekstra böyle bir süt daha kaldı. Kahvem de kaldı büyük ihtimal şurada biraz. Şu kahve olayını acilen çözmem gerekiyor, ne kadar köpürtmem gerektiğini vesaire. Benim kahve alışkanlığım yoktu. Böyle hani kahveyi aramazdım ya da şey yapmazdım. Bu karantina döneminde özellikle kahve tüketmeye başladım. Ama bunu kontrollü bir şekilde tüketiyorum. Hani en fazla bir kere içiyorum. Bu bazen sütlü oluyor, sütsüz oluyor, Türk kahvesi oluyor, değişiyor ama ne içersem içeyim bir tane içiyorum ya da hiç içmiyorum. Hazırda böyle kahvemi yanıma almışken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, takviyeler hakkında konuşmak istiyorum aslında. Ne alıyorum? Bunlardan bahsedeyim. E, ben D vitamini ve B on iki alıyorum. D vitaminini e, karantina döneminde olduğumuz için, yani bu vegan beslenmeyle alakası yok.
Karantina döneminde yeterince güneş alamadığımız için, D vitaminini alamadığımız için bu takviyeye ihtiyaç duyuyorum. Bunu annem de kullanıyor. Önceden almıştık yani. Günlük olarak bunu tüketmeye çalışıyorum, yani kullanmaya çalışıyorum. Unuttuğum zamanlar oluyor tabii ki. Bir de B on iki. B on iki tabii ki ben, e, bitkisel beslendiğim için tüm bitkilerde de B on iki olmuyor. Yani alamıyoruz yeterince bu takviyeyi. Ben haftada üç dört kere falan alıyorum. E, ama doğrusu bu olduğu için söylemiyorum. Zaten genel olarak bu videoda da hani doğrusu bu diye, e, çekmiyorum. Ben sadece yaptığım şeyleri size gösteriyorum. Ben de böyle takviyelere karşı bir önyargım vardı. Aslında böyle ilaçlara karşı bir uzak duruyorum. Normalde hastalandığımda da böyle ila-, ilaç benim en son raddem oluyor. Yani böyle acıya katlanıyorum, acıyı çekmeye çalışıyorum. Ondan sonra eğer baktım atlatamıyorum, ondan sonra ilaç kullanmayı tercih ediyorum. Ya da böyle özel bir gün varsa, o gün dinç durmam gerekirse o zaman, e, kullanıyorum ilaçları. Takviyelere de bu yüzden biraz ön yargım vardı. Biraz ilaç gibi düşünüyordum. Fakat araştırdıkça çok da kötü olmadığını gördüm. Yine de böyle dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Ne yediğime, ne içtiğime, neyi aldığıma, e, bunlara önem vermeye çalışıyorum. Karantina döneminde olduğumuz için de öğle yemeği yemiyorum ben. Kahve içiyorum. Kahvenin yanına bazen bir şey alıyorum. Aa, şey yapacaktık, kurabiye yapacaktık. Hatta biz sizinle şimdi kurabiye yapalım. Kahveyi de yanında artık içeriz, yani yaparken içerim artık. Böyle kahvenin yanına ara öğün alıyorum. Öğle yemeği yemiyorum yani kısaca. Böyle. Şimdi kurabiye yapalım. Tüh, neden unuttum ben ya? Üzüldüm. Şimdi çok basit bir tarif yapacağız. Bunu kendinize göre tamamen şekillendirebilirsiniz. Siz ne seviyorsanız, ne eklemek istiyorsanız kafanıza göre uyarlayabilirsiniz. Ana malzememiz sadece muz olacak. Ee, bu bir değerlendirme kurabiyesi. O yüzden böyle muzlar kararık ama siz bu kadar karartmayın. Bu kadar karartmak iyi değil galiba. <laughs> Öyle biliyorum. Her neyse, böyle bozulacak gibi olan, yani bozulmamış ama bozulacak gibi olan bu kararmış muzlarınızı koyuyorsunuz. Evde artık kaç tane varsa ona göre yine şekillendirebilirsiniz. Böyle tarife uygun değil de kıvamına bakarak ilerliyorum. O kıvamı falan da size zaten gösteririm. Şöyle muzları koydum. Bu muzları ezeceğim ilk başta. Evet, böyle ezdim. Benim zaten muzum da küçük olduğu için küçük bir şey çıkacak, yani çok fazla çıkmayacak bundan. Şimdi biraz yulaf ekleyeceğim.
Biraz tarçın ekliyorum. Bu tarçın da tabii sizin zevkinize bağlı. Şu an tamamen zevke bağlı bir kurabiye olduğu için kafanıza göre takılın yani gerçekten. Daha sonra buna istediğiniz kuru yemişi ekliyorsunuz. Ben biraz e, kuru üzüm ekleyeceğim. Biraz da yer fıstığı ekleyeceğim. E, buna fındık, işte ceviz falan koyabilirsiniz. Hatta bitter çikolatanız varsa bitter çikolatayı böyle ufak ufak doğrayıp içine de atabilirsiniz. Bu fıstıkları böyle direkt de atabilirsiniz. Yoksa biraz küçültüp kendinize göre de şekillendirebilirsiniz. Ben biraz yine ağzıma gelecek kıtırlıkta böyle biraz kırıyorum. Şöyle tam fıstık, şöyle tam fıstık yarısını yapıyorum. Bu yarısını da bir tane ortadan bölüyorum sadece. Öyle koyuyorum. Evet, ben karıştırdım. Şöyle, şöyle göstereyim. Birbirini tutmuyor ama muz tüm her şeye bulaşmaya yetiyor. Önemli olan bu zaten. Muz püresi hepsine bulaşsın, tüm malzemeye bulaşsın. Önemli olan bu. Bir de çok kuru yapmayın. Hani bu biraz yine biraz bir ıslaklığı var. Böyle olsun. Şimdi ben bunu e, yağlı kağıt koyduğum tepsiye dizeceğim. Gördüğünüz gibi böyle zaten birbirini çok tutan bir yapısı yok böyle. Yani kurabiye hamuru gibi bir havası yok ama tepsiye yerleştirirken birbirine sıkıştırmaya çalıştım. Hani en azından tepsideyken birbirini tutsunlar. Zaten fırındayken böyle bunlar kururken e, birbirini tutacaklar. Şimdi ben bunu altlı üstlü ayarda yüz yetmiş gibi bir derecede yirmi dakikaya yakın bekleteceğim. Ama yine de siz kontrollü olun. Böyle on dakikada on beş dakikada bile alabilirsiniz. Fazla bekletmişim. Kuru üzümlerin bazıları yanmış ama genel olarak böyle. Şurada mesela kuru üzüm <laughs> biraz yanmış ama diğerleri yanmamış böyle falan. Altı falan yanmamış yani. Kuru üzümler hemen piştiği için olmuş. Ama böyle bir kurabiye oluyor en sonunda. Çok güzel. Yani böyle muz zaten iyice olgunlaştığı için o tatlılığı veriyor. Böyle şey olmuyor. Acı bir tat olmuyor. Bir de kuru üzüm falan olunca, kuru üzüm de şekerli olunca güzel bir tat veriyor. Böyle şekersiz, vegan, güzel bir tarif olmuş oluyor. Aynı zamanda elinizde kalan muzları falan değerlendirmiş oluyorsunuz. Ben bazen muz alıyorum ama yiyemiyorum, kalıyor orada falan. Değerlendirmiş oluyorum böylelikle. Şimdi fırına atmadan önce böyle elde tutulur bir kıvamı yoktu ama fırında böyle bütünleşiyor yani kendince. Böyle. Size anlatırken bile ben bundan bir tane yedim. Bir tane daha yerim. Ee, ondan sonra durdurmaya çalışırım kendimi.
Akşam yemeğine çok güzel bir yemek yaptık. Mercimek mantısı yaptık. Yani normal mantı aslında, sadece kıyma yerine mercimek koyuyorsunuz. Çok güzel ve fırında yapıyorsunuz. Haşlama değil. Fırında olduğu için böyle kıtır kıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Salça sosu sürüp ondan sonra geri fırına koyduk. O da böyle biraz daha yumuşatıyor ama böyle soslu gibi bir şey oluyor. Ama tadı çok güzel gerçekten. Ayırdım bir kısmını. Sadece direkt fırına sürüp aldığımız haliyle böyle şu an kıtır kıtır bunu da yiyoruz. Yanına da şöyle kurumuş kabak kızartması var. Bunu bizim oralarda çok yapıyorlar. Sabahları çok fazla protein alamadığım için akşam yemeğinde böyle protein almaya özen gösteriyorum. O yüzden böyle mercimek, nohut, fasulye gibi yemekler yemeye çalışıyorum. Zaten bakliyat artı tahıl tam bir protein kaynağı. Akşam yemeği üzerinden birkaç saat geçti ve artık günah işleme saatlerine gelmiş bulunmaktayız. Bu akşam siyah çay içiyoruz ve irmik helvası yiyoruz. İrmik helvasını e, zeytinyağıyla ve e, soya sütüyle yaptık. Benim için ayrı yaptılar tabii. Annemler kendilerine ayrı, benim için ayrı yapıyorlar. Bu da benim için ayrı olandı. E, yine ama tadı aynı yani, bir değişiklik yok. Normalde siyah çay çok içmem. Ama bu akşam böyle denk geldi. Yani genelde eğer siyah çay demleniyorsa ondan bir iki bardak içiyorum, bırakıyorum. E, siyah çayı normalde çok sevmem. Genellikle bitki çayı daha çok severim. Bitki çayı içersem de genelde işte kiraz sapı oluyor, rezene oluyor. Aslında çok çeşitli bitki çayı var bizim evde. Bitki çaylarını biz de biriktiriyoruz. Mesela kiraz sapını kendimiz biriktiriyoruz yazın. Onu kavanozluyoruz, onu içiyoruz, tüketiyoruz mesela. Aktarlardan alıyoruz böyle bitki çaylarını. Böyle çok işte sallama çay tüketmiyoruz. Ya dışarıda böyle dışarı çıkacaksak, bir şey yapacaksak ya da e, bazı aromalar oluyor. Mesela işte papatya ve melisa karışımlı bir bitki çayı var mesela evde. İşte ananaslı yeşil çay var mesela, denemek istemiştim. Ee, öyle şeyler olduğunda alıyoruz. Bitki çayını öyle çok sallama çay olarak tüketmiyoruz. Bu saatlerden sonra böyle işte ne yediğim çok belli olmuyor. Bazen hiçbir şey yemiyorum. Sadece bir şeyler içiyorum. Bazen çok fazla şey yiyorum. İşte abur cubur yiyorum. Ya da başka tatlı falan varsa onlardan yiyorum. E, değişiyor aslında akşam yemeğinden sonra yediklerim. Bir öğün üzerine bu kadar boş yapılabilirdi. E, görüşmek üzere.
Better, and I like it better, better than the girl that was perfect. I'm better, I'm better, and I like it better, better than that perfect girl. Looking at her round face, brown hair, yeah, I like her.